Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bugün üç Mayıs. Bugün bize bir söz hatırlatıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu sözünü. Konstantiniye elbet fethedilecek. Onu fetheden komutan ne güzel komutan. Onu fetheden asker ne güzel asker. Yüzyıllar boyunca bu söz gök kubbede yankılandı. Ve bir gün bin dört yüz elli üç yılının Mayıs ayında henüz yirmi bir yaşında bir delikanlı tüm dünyaya adaletin ve merhametin mesajını tarihe altın harflerle yazdırdı. İşte o Fatih Sultan Mehmet'ti. Sadece bir şehir değil, bir kehaneti, bir duayı, bir asrı fethetti. O, peygamberin müjdesine nail olmuş kutlu bir komutan oldu. Kılıcıyla surları yıktı, adaletiyle kalpleri fethetti. Yedi dil biliyordu. Düşmanı onun kadar anlayan ve tanıyan olmadı. Bir ayağı doğuda, diğeri batıda, zihni ise hep yüzyıllar ötesindeydi. üç Mayıs bin dört yüz seksen bir, sessizce bir çadırda hayata gözlerini yumdu. Ama ardında bir şehir değil, bir medeniyet bıraktı. Fatih öldü diyenler bilemez. O hala Ayasofya'nın kubbesinde dua olur yükselir. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Kutlu komutan, çağlar üstü sultan Fatih Sultan Mehmet Han.